Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere böyle yazlık bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Çok hoş duruyor modelimiz, tam yaz için uygun güzel bir örgü modeli. Pamuklu bir iplik ile ördüm. İstediğiniz herhangi pamuklu bir yün ile kullanabilirsiniz. Ben bunu örerken Alize'nin Diva ipliğini kullandım ve 3 numara şiş ile ördüm. 3 numara şiş kullandım. Alize'nin Diva ipliği ve 3 numara şiş kullandım modelimizi örerken. Çok ince, yaz için uygun güzel bir örgü modeli oluştu. Ajurlu, zigzag görünümlü bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum bugün sizlere. Modelimin arkadaşlar iki bölümlük bir kısmını göstereceğim sizlere. Modelimin başlangıç ve bitiş kısmında iki ters ilmeğim bulunmakta. Aralarda ise 4 tane ters ilmeğim var. Başlangıç ve bitiş kısmına ise 2 tane ters ilmek yerleştirdim. 2 tane ters ilmeğim bulunmakta. İki bölümlük kısmını göstereceğim. Dediğim gibi modelim 9 ilmekten meydana geliyordu. 9 çarpı 2 18 artı 1 de 2 tane kenar ilmek ilavesi yaparak şişime 20 ilmek attım ve örgünün ön yüzünden ilk sıradan modelim kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 tane ters örüyorum. Modelimin başlangıç kısmında 2 tane ters ilmeğim bulunmakta. Şişime bir arttırma yapacağım ama ters örgüden düz örgüye geçerken otomatik olarak şişimin üzerinde bir arttırma meydana gelecek. Bir sonraki iki ilmeğimin yönlerini düzeltip, bakın ipliğim önde, düz örgüye geçtiğim için şişimin üzerinde bir arttırma meydana geldi. 2 ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Kenar ilmeğim 2 ters, bir arttırma, 2 ilmeğimi birlikte ördüm ve 3 tane düz örüyorum. 2 3. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 ters örüyorum. Şimdi modelin başında ne yapmıştım? 2 ters ördüm, arttırdım, kestim, 3 tane düz ördüm ve 2 ters. Bu modelimin bir bölümlük kısmını oluşturmakta. 9 ilmek üzerine kurmuş olduğum işlemlerim. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. 2 ters ile başlamıştım. Yani benim arada burada gördüğünüz gibi 4 tane ters ilmeğim oluşuyor. 2 tane daha ters örüyorum. Bu orta bölgelerde modelin birleşmiş olduğu yerde 4 tane ters ilmeğim olmuş oluyor.
Terslerimi ördüm. İpliğim önde. Şimdi şişime bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimin yönünü düzeltip ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Ters yüzden düz örgüye geçince ipliğim otomatikman şişin üzerinde kalmış oldu ve bir arttırma meydana gelmiş oldu. İkisini kestim. 3 düz örüyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 ters ve kenar ilmeğimi örüp birinci sıramı tamamladım. Modelimi kurdum. Örgünün arka yüzündeyim. Örgünün arka yüzünde örgü boyunca bakın ön yüzde bu 4 tersin olduğu yerler, arka yüzde düz örüyorum. Arada olan bu arttırma, kesme ve 3 düz ilmeğim, yani 5 ilmeğimin olduğu yeri de arka yüzde ters olarak örüyorum. 4 düz, 5 ters oluyor. Arka yüzdeyim, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Önde iki ters olan ilmeğimi arkada iki düz örüyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. Modelimin olduğu kısım 5 ters örüyorum. 1 2 3 4 ve de ajurumu da ters örüyorum. 5 ters ördüm. Arkaya çevirdim. 4 düz. 2 3 4. Tekrar arkadan öne aldım. 5 ters, 4 5 2 düz. Arkadan öne aldım ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. İpliğimi arkadan öne getirdim. 2 ters örüyorum. 1 2. Tekrar şişme bir arttırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bu bir düzüm alt sırada bir arttırma yapmış olduğum ilmeğimdi. Bakın kesme yerine geldim. 2 ilmeğimi yön düzeltip ikisini birlikte örüyorum. Şimdi bir alt sırada 3 düzüm vardı. 2 düz ilmeğim kalmış oldu. 2 düz örüyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. 4 ters.
Tekrar ipliğim önde, bir arttırma yapmış oluyorum. Şimdi bir arttırma yapıyorum. Bir düz örüyorum ve kesme yerine geldim. Yine iki ilmeğimi yön düzeltip ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. 2 düz, arkadan öne aldım, 2 ters ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzdeki 3. sıramı tamamladım. Arkaya çevirdim. Yine aynı şekilde arka yüzde kenar ilmeğim, 2 düz, 5 ters, 4 düz. Arka yüzdeki işlemlerim hep aynı. 2 ters, 5, 2 düz, 5 ters, 4 düz, 5 ters olarak arka yüzü örüyorum. 2 düz ve kenar ilmeğim. 5. sıraya geldim. Ön yüzdeyim. Bakın bu kenardaki düzlerim her sırada gittikçe azalmış oluyor. Tamamladığımız zaman, kesmeyi bitirdiğimiz zaman bu yüzde bu sefer artırmalarım arka tarafa geçmiş oluyor. Yani artırmaların yerlerini değiştirmiş oluyorum. Devam ediyorum örgüme. 2 ters. Tekrar arttırma. Bu sefer 2 düz örüyorum. Artırmadan sonra 2 düz ördüm. Kesme yerine geldim. Yönlerini düzeltiyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. Bir düz ilmeğim kaldı. İpliğimi arkadan öne aldım. 4 ters. Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum. 2 düz. 2 ilmeğimi birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Bir düz ilmeğim. 2 ters ve kenar. 5. sıramı da tamamladım.
7. sıraya geldim. Ön yüzdeyim. Bakımdan sonra bu kesintiden sonra burada herhangi bir düz ilmeğim kalmamış olacak. Yani sola dönük olan kesintilerimi tamamlamış olacağım. Yine 2 ters, bir arttırma yapıyorum ve 3 tane düz örüyorum. Her sırada bir ilmeğim, düz ilmeğim artmış oldu. 2 ilmeğimin yönünü düzeltip ikisini birlikte örüp kenardaki düz ilmeklerimi tamamlamış oldum. Arkadan öne aldım 4 ters, 3 düz, 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 ters ve kenar ilmeğimle 7. sıramı da tamamladım. Ön yüze geldim. Bakın sola dönük olan kesmelerim tamamlandı. Şimdi kesmelerimin yönünü değiştiriyorum. Sağa dönük olarak keseceğim. Başlıyorum şimdi. 9. sıradayım. Kenar ilmeğim, 2 tersim. İpliğimi arkaya çevirdim. Şimdi önce 3 tane düz örüyorum. Yani bu aşağıda yapmış olduğum işlemlerin tersine uyguluyorum. 3 düz, 2 ilmeğimi birlikte sağa dönük olarak bakın böyle sağa dönük olarak kesip bir ilmek eksiltiyorum. Kesmeyi yaptıktan sonra şişime bir arttırma yapıyorum. Tabi bir sonraki ilmeğim ters olduğu için bir kez daha dolanıyorum. Bir artırma yapmış oldum. 4 ters örüyorum. 3 ve de 4.
İpliğimi arkaya çevirdim. 3 düz. 1, 2, 3. Bir sonraki iki ilmeğimi soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp ilmeğimi eksiltiyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ters örgüye geçtiğim için iki sefer çevirmem gerekiyor. 2 ters ve kenar ilmeğimden 9. sıramı da tamamladım. Yönlerini değiştirdim ajurlarım. Bakın önce ön kısımdaydı. Şimdi modelimin son kısmına geçmiş oldu. Ajurlarım önce ön yüzdeydi, ön kısımdaydı. Şimdi modelin arka kısmına geçirmiş oldum. Arka yüzde 10. sırada dediğim gibi arka yüzü zaten hep aynı şekilde örüyordum. 2 düzüm ördüm, 5 ters, 4 düz olarak arka yüzü örüyorum. 11. sıradayım. 2 ters ilmeğimi ördüm. Bir alt sırada 3 düz ile başlamıştım. Şimdi 2 düz örüyorum. 1, 2. Her sırada düzlerim azalıyordu. Düzlerim bittiği zaman da ajurlarım yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa kestim. Kesmeyi yaptıktan sonra şimdi bir tane düz örüyorum. Ve ondan sonra şimdi bir artırma yapıyorum. 4 ters, 2 düz, kesme ilmeğim ve bir önündeki ilmeğim ikisini birlikte soldan sağa doğru olarak kesip bir ilmek eksiltiyorum. Kesmeden sonra bir düz örüyorum. Bir arttırıyorum. 2 ters ve kenar.
13. sıradayım. 2 ters. Arkayı çevirdim. Şimdi bir tane düz ilmeğim kalmış oldu. 2 ilmeği birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Kesmeden sonra şimdi 2 tane düz ilmeğim oluştu. 2 düz örüyorum. Ve şişime bir artırma yapıyorum. 4 ters. Önden arkaya aldım. Bir düz. Soldan sağa dönük olarak 2 ilmeğimi kestim. 2 düz. Tekrar arttırma. 2 tersim ve kenar ilmeği. Modelim tamamlanmak üzere. Son sıraya geldim. Modelin son sırasındayım. Bu kenardaki son bir düz ilmeğimi de birlikte örüp son sırayı tamamlıyorum. 2 tersim. Bakın artık önünde eksiltme yapacağım. Herhangi bir düz ilmeğim kalmamış oldu. İkisini birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Kesmeden sonra 3 tane düz ilmeğim. 1, 2, 3. Tekrar arttırdım. 4 ters. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
Modelim tamamladım. Modelim 16 sıradan meydana gelmekte. Bakın 16 sıradan sonra ilk sıradan itibaren yapmış olduğum işlemleri tekrar ederek örgüye devam edebilirsiniz. Önce 4 tane arttırma yapmış oldum. Ön kısımda kesmelerimi sola dönük yaptım. Sonrasında önce kesme yaptım, sağa dönük, onun arkasında artırmalarımı uygulamış oldum. Modelim bu şekilde yapılmakta arkadaşlar. Güzel zigzaklı ajurlu bir yazlık örgü modeli. Burada modeli biraz daha bütün olarak görüyorsunuz. Bakın güzel bir örgü modeli. Arkadaşlar bugün sizlere bu yazlık örgü modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istedim. Videolarımı göstermiş olduğunuz destekleriniz ve katkılarınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunuyorsunuz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.